Oyak sitesi yirmi ikinci blok. Çok güzel bir giriş de dolabımız var. Salonumuz harika bir yeşilliğe bakıyor. Burada küçük V C'nin olduğu bölüm kiler olarak kullanılıyor. Müthiş bir depolama alanı olmuş. Şimdi odalarımızı gezeceğiz. Tamamen baştan aşağı renove edilmiş. Dolaplarımız çok güzel. Evin en güzel bölümü mutfağımız ve en çok zaman geçirilen yer. Buradaki balkon birleştirilmiş ve çok güzel yeşilliğe bakan bir manzaramız var. Full ankastre renove edilmiş. Dolaplarımız çok güzel yerleştirilmiş. Birinci yatak odası. Burada bir dönme dolap var. Baktığı alan. Yine yeşillik, sadece küçük bir istirahat duvarımız var. İkinci odamız bu evin en küçük odası. Yine aynı yere bakıyor. Yandaki alana bakıyor. Son odamız, üçüncü odamız. Burası da yine çok güzel yeşilliğe bakıyor.